Evet, oltalarımızı attık arkadaşlar. Oğlumla geldim buraya. Yiğit'le geldim. Evet, yine bugün buradayız. Ateşimizi de yaktık ama şu anda balık yok maalesef. Dün iki tane porsiyonluk aldık. Tabii onu atmadık şey olarak ama göstermedik ama artık ileriki zamanlara doğru göstereceğiz tuttuğumuz balıkları da. Orada bir arkadaş var. Atıyor. Şöyle birazcık merayı gösterelim. Çok güzel aslında, rüzgar da yok bugün. Burası Hatla Deresi'nin karşısı arkadaşlar. Çok güzeller aslında, iyi balık oluyor burada ama su seviyesi bayağı düşmüş. Şu anda bir şey yok yani. Ateşimiz güzelce yanıyor. Herkese rastgele.